Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Evet arkadaşlar, dün o kadar gus'ı çıkartmak için e, uğraşmıştık, şey yapmıştık, kutularımızı açmıştık ama gus'ı açamamıştık arkadaşlar. Ve ben bu sabah oyuna girdim ve bakın en sonki şuradaki mega kutudan, şuradaki mega kutudan gördüğünüz gibi gus'ı çıkarttım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi gus'ı çıkarttım. Bir de arkadaşlar gus'ı çıkarttığım gibi şöyle görevler geldi. Yani bir sürü böyle görevler geldi. Bugün bu görevleri bitirip videoyu sonlandıracağız arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bekleyin bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar çok iyi. Ama bir El Primo yenilebilir. Arkadaşlar öldük ya. İnşallah takım arkadaşımız da dayanır. Umuyorum. Ve geldik arkadaşlar. Aa arkadaşlar kaybettik ya. Neyse ama biz gene de kazanacağız arkadaşlar. Şöyle direkt tekrar oyna diyoruz. Şu an herkes bize saldırıyor.
Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları her şekilde vurabiliyorum. Arkadaşlar kalkanım oldu şu an. Yani gördüğünüz gibi Gus bayağı iyi bir karakter. Hepinizin çıkarmasını tavsiye ederim. Ve kazandık arkadaşlar. Ama amacımız bu görevleri, gördüğünüz görevleri bitirmek. Şimdi tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar şu an bayağı iyi bir şekilde oynuyoruz. Arkadaşlar bir an kontrol gitti ve vuramadım onları. Ama vuramadığım için de üzgünüm bir anda. İşte bu da kaybediş şeyi. Neyse tekrar oynuyoruz. Ama biz bunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Aa, arkadaşlar yine öldüğüm için üzgünüm. Yani abi biz de fazla pro değiliz herhalde.
Neyse arkadaşlar, gene de şansa kazandık. Neyse. Şöyle görevlere bakalım. İşte bir tanesi tamamlamışız ama bize Gus'ın görevleri lazım. Yani bizim onları tamamlamamız lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu hala hiçbir şey yapamıyoruz olsa da şimdi kutu kırmak. Şimdi kaçıyorum ama pek bir işe faydası yaramıyormuş gibi. Arkadaşlar kurtulamıyoruz ya. Hani bayağı köşede sıkıştırıyorlar ki. Hani fazla bir hasar verdiği yok ama. Hani belki de ben iyi değilimdir arkadaşlar. Çünkü şu anda sabah saat yedi, yedi gibisi olduğu için e, yani pek ayakta olamayabilirim. Hadi. Nasıl kıramadık kutuyu?
Neyse onu da öldürdük. Ve Rico'yu bir anda vurdum ve kazandık arkadaşlar. Neyse şöyle hala oynamaya devam edelim çünkü daha çok görevimiz var. Şöyle tekrar oynayalım. Bu arada takım orada başlamadı. Sadece bir atışımız oluyor burası dolduğunda ve daha çok hasar veriyor. Ee, eminim. Evet arkadaşlar daha çok hasar veriyor öyle. bin beş yüz doksan sekiz hasar veriyor. Bir de siz yükselttiğinizde daha çok hasar vermeyi göz, yani göz ardı ediyorum. Neyse arkadaşlar gene yendik. Şöyle devam edelim. Şöyle tekrar. Şu an oynamaya devam ediyoruz. Bir, bir kutu kendisi fazla kırılmayabilir ama. Evet, evet, kazanmak. Arkadaşlar bu çıktı, bu çıktı. Arkadaşlar Allah'tan takım arkadaşım yoksa ölmüştüm. Ve arkadaşlar gazı Çeliği bir anda vurdum ve kazandı. Şu böyle baktığımız hala bir sürü görev var. Ama gene yapmak zorundayız. Şöyle devam edelim.
Hala devam ediyoruz. Şu an pek ilgi çekici bir şey yok. Şu anda vurdum ama gene Rusya ile birlikte kazandık o. Şu hala görev yapmaya devam ediyor. Tabii Rusya da şu anda hala benimle. Çünkü bu gaz yani yeni geldiği için onlar iyidir diye benimle hep oynamayı seçti. Yoksa kazandık. Arkadaşlar gene ben vurayım dedim ama gene Rusya vurarak kazandık maçı. Bu arada çok az bir görevimiz kaldı. İşte şunu da kazanırsak, sonra bunu yaparsak bitecek. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle ben bir sprey atayım.
Arkadaşlar ikisini bir anda aynı anda öldürdüm. Sonra devam ediyoruz. Ama diğer arkadaşlar ulti attığınızda kalkan verebiliyor musunuz arkadaşlar? Aa arkadaşlar tekrar oyundan çıktı. Ama seksen üç kupa ve bin beş yüz on jeton kazandık. Gene kutuları açalım. Şunları e, gene değerli alalım. Değer. Şöyle tamam. Ee, şimdi doğru hala görevlerimiz vardı. Şurada gördüğünüz gibi iki tane de görevimiz var. Şu an burada diyor ya arkadaşlar on beş savaş kazanın diye. Ben şurada on dört, hani şurada dokuz savaş kazanmışız ya arkadaşlar. Şurada ben dört savaş kazanıp sonra daha geliyorum yani. beş savaş daha kazanacağım. Evet, şurada beş savaş daha kazandıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi devam ediyorum ve on dört kere kazandım. Şimdi gene kazanacağım ve kazanma görevlerini bitirip videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bu videoda birazcık sessiz oynayacağım arkadaşlar. Çünkü konsantrasyon lazım.
Doki doki da çıktı.
Ne?
Evet. Ama mor ekranda.
Dur bir saniye. Geleceğim. Oha! Arkadaşlar yapamadım. Neyse tekrar deneyeceğiz. Neyse devam ediyoruz. Ben bu artık son zamanla sessiz oynayacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geldiğinde görüşürüz.
Arkadaşlar sonunda kazandık. Zaten çıkacağım. Artık yeter. Bir de bu oyuncu simgesini de aldık. Şuraya takalım oyuncu simgemizi. Şöyle. Tamam. Şuradaki e, boyu da alalım. Şöyle. Şöyle boyu da aldık. Şu altınımızı da alalım şöyle. <sighs> Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadar. Gus'taki bütün maçları, e, görevleri yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.